Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Avrupa Birliği'nden kritik destek açıklaması. Değerli izleyenler, Avrupa Birliği İçişleri Komiseri Ylva Johansson tarafından yapılan açıklamada, Avrupa Birliği Türkiye açıklaması hala geçerlidir. Avrupa Birliği, Türkiye'nin ev sahipliği yaptığı mülteci nüfusu için gerekli desteği konuşmaya hazır ifadesini kullandı. Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Nikolaus Meyer Landrut da Mart ayı sonundaki Hatay temasları sırasında soruları yanıtlamıştı. Türkiye-Avrupa Birliği Göçmen Anlaşması'nın 5. yılının dolduğunu anımsatan Büyükelçi, birliğin Türkiye'nin tek başına omuzladığı göçmen yükünü paylaşmaya devam edeceğini söylemiş ve Türkiye'nin mülteciler için yıllardır gösterdiği çabayı muhteşem olarak niteleyerek Türkiye, 700 bin Suriyeli öğrenciyi ulusal eğitim sistemine dahil etti ve bunu muazzam bir başarıyla gerçekleştirdi demişti.